Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cut the Rope, yani beyin oyunu oynuyoruz. Bir tane ipi kesiyoruz ve can, bir tane o yeşil canavara yedirmeye çalışıyoruz. O zaman bunun şerefi e, abone ve like atmayı unutmayın. Sizin için video çekiyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. O zaman videoya geçelim. Geç. Şimdi birinci sezondan başlayacağız. Cardboard Box. Birinci bölümden başlayalım. Evet. Açılsın. Bakın. Kesiyoruz ve o yeşil canavarın adını her neyse ağzına veriyoruz. Şimdi burada mesela hop. Bakın ben çok akıllı olduğum için üç yıldızla bitiriyorum. Bakın o kadar akıllıyım ki üç yıldızda direkt yapabiliyorum ben. Ya. Ha. Bu ne? Arkadaşlar bir şey çıktı. Bize şey veriyor. Geç. Ee, şeker çok iyi olduğu için, ben de çok iyi olduğum için o çok iyi şekeri o yeşil yaratığa her neyse işte ona yediriyorum. Ve patlat. Dıdı yedi. Siz de şeker yemek istiyorsanız abone ve like atmayı unutmayın. Hop. Wow. Beyin yeterli diyor. Ya bir şey verip durma ya. Reklam verip duruyor. Hop. Şöyle. Ee, böyle keseyim. Şunu böyle. Hop böyle. Hayır. Bu beyin yetersizliğinden değil. O ne yetersizliğinden söyleyeyim mi? O tutturamama yetersizliğinden. Ya yine tutturamadım ya. Devam. Bak yapacağım bu sefer. Ya yine mi olmadı? Ya tam. Bak orada tam yapamıyorum işte. Ne bu sefer de çok gitti ya.
Yaptım. Sizin sayenizde yaptım. Tamam. Hop. Hmm. Olmadı şimdi bu. Olmadı. Nasıl yapacağız? Beynim yetmedi. Hı? Hı? E oradaki bir yıldızı alamadık. Olsun, boş ver. Bir yıldızın zararı olmaz. İki yıldızın zararı olmaz. Bir yıldızın zararı olur. Diyecek bir şey bulamadım. Havalı havalı bir şey yok. Havalı bir şey bulamadım. Ya kaybediyorum. Kaybetmeyi buldum ama. Kaybetmeyi buldum. Hiçbir şey bulamadım. Gerçekten beynim buna ermedi. Beyin bedava. O da ya. Dıt. Tost makinesi. Tost makinesi. Tost makinesi. Tostların makinesi. Tost makinesi. Tost makinesi. Tost makinesi. Tost makinesi. Tostların akademisi. Tost akademisi. Tost akademisi. Tost akademi. Ya olmuyor. Yardım alacağım. Ee, bu ne? Bu ne? Bunu alamıyorum. Tamam. Şöyle yapsak. Sonra bunu böyle kessek. Aa, olmuyor. Kafayı yiyeceğim. Peki ya bunu kesmezsek? Beynim bedava. Beynim çok iyi çalışıyor. Ve devam. Mükemmel. Hı. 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 E bu çok kolaymış. Kese kese gittim işte. Devam. Hamburger. Hop. Hop. Ha. Hop. Hop. Aa, başardım. Şöyle yapayım. Böyle. Şöyle. Böyle. Hadi. Ya. Uy. Aa, kafayı yiyeceğim. E bu çok kolay.
Ama bir yıldız alamadık ya. Üf, o bir yıldız alamadık. Neyse. Aa, bu uzuyor mu? Yeah, yaptım. Na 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 yaptım. Na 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 nanasını yaptım. Nanasındaki nanasını kanını dododosunu yaptım. Dodosunu yaptım. Kokosunu yaptım. Hoçi hoçi vardım. Beynim yatmadı. Olmuyor. Nasıl yapacağım şimdi bunu? Böyle. Hadi, hadi, hadi. Ye. Ama sadece bir yıldızım var. Bir yıldızım var. Ve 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 ve. English, onions, Star Wars, Ice, Telekinesis, Control Candy, Collection, Hidden Stars. Ne oldu şimdi? Ha. Hmm. Hmm. Mükemmel bir şeymiş bu. Hop. Hop. Hadi ye. Yedi. Mükemmel. Ben bunu bir daha kullanmak istiyorum. Çok sevdim. Oha. Hop. Hop. Ye. Yedi. Çok güzel ya. Arkadaşlar daldım bir an, özür dilerim. Hop. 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 Olmadı. Ben de bunu yaparım. Hop. Hop. Woo. Hadi. Hop. Hop. Ya. Tam. E, bunu bıraksak da bir şey olmuyor. Yedi bu. Tamam, ben bundan bir tane daha almak istiyorum. Alamıyorum. Ama istiyorum. Neyse. Hop. Ah! Öldüm.
Aa! Ortadaki orada ortadakini kesince ölüyorum. Yes, yaptım. Bunu da başardık sizlerle birlikte. One call all stars. Du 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 du. Oh. Direkt şeker ortaya giriverdi. Tamam. Başarabilirim. No. Ne oluyor ya? Ne oldu? Hop. E patladı. Ve ıdı oldu. Tamamdır. Evet, bu çok zormuş aynen. Dünyanın en zor şeyi. Değil mi? For, fir fir, kur kur, çililil, çol, çol. Aa, bu ne? Kuru, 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 kururu, kururu, kur. Aa! Ama ya bu hiçbir işe yaramıyor. Hı, hiçbir işe yaramıyor ki. Boşuna. Son kez. Ay. Uçtu gitti ya. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Sizi çok seviyorum. Videoyu baştan en sona kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bay bay.